Eminsin şimdi Gülsüm, sen hamile değilsin öyle mi?
Yok vallahi Şükran abla, tamam hiçbir şeyden emin değilim ama bundan eminim yani.
Ya Arzu Hanım, ya bir ipucu verir misiniz? Bir ismi bulamadık da biz.
Benim saatim doldu. Başka görüşmelerim var. İyi akşamlar.
Ha, ay şunu da söyleyin öyle gidin bari. Yani Arzu Hanım farkı neyse veririz.
Kim olduğunu göremedim ama güzel bir kız.
Benim kız olmasın. Vallahi gebertirim.
Kadın gidiyor, gel.
Ay. Arzu Hanım. Siz yine kim olduğunu öğrenince bizi arayın, tamam mı? Yani hamile olanı diyorum.
Ararım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Neyse savuşturduk.
Şükran, kimdi o kadın? Nedir bu rezalet? Eve falcı kadın getirmek de ne oluyor?
Aslında sana söyleyecektik anne vallahi ama...
Sus! Kabahatin büyüğü sende zaten Şükran.
Ama anne neler neler söyledi bir duysaydın.
Uydurma şeylere inanıp bir de bana anlatma. Sen mi getirdin o ne ödüğü belirsiz kadını buraya? Konuşsanıza!
Anne şimdi ben çok merak edince falcı kadın da Gülsüm'ün bir tanıdığıymış.
Hanımım vallahi benim bir suçum.
Sen sus! Bir de konuşuyor. Evimde bir daha böyle rezillik istemiyorum. Duydunuz mu?
Duyduk hanımım.
Siz nasıl isterseniz öyle anneciğim.
Eğer bir daha böyle bir şey olursa yılların hatırı falan demem, korum kapının önüne sizi. O kadar.
Ya şekerden bunlar, hep şekerden. Sıktığım limonu da içmedi zaten. Bir limon daha mı sıksam acaba? Aa.
Hah geldi. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne.
Nasılsın Defne?
İyiyim. Yoruldum biraz.
İyi, iyi. Yani istirahat edersin geçer. O manada dedim.
Ben odama çıkayım.
Kızım, benim sende raporum vardı. Onu verebilir misin bana?
Anne evrak çantamın içindeydi. Ofiste bıraktım.
Hay Allah. Neyse hiç mühim değil. Halil'i göndeririz, alır gelir şimdi.
Bu saate ofis kapalı. Yarın sabah aldırabiliriz ancak. Sen ne yapacaksın ki bu saatte o raporu?
Ne yapacağım ki bu saatte o raporu? <laughs> Doğru dedin. Hallederiz. Yarın gider alır Halil.
Kusura bakma anne.
Ha yok yok, sen git istirahatine bak yavrum. Hadi.
Kim bu hamile? Defne hamile değil diyor. Nasıl oluyor bu iş?
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Ben bir su alabilir miyim?
Hemen.
Ay, ne oldu?
Ben midemi üşüttüm galiba.
Kız. Yoksa bu hamile olmasın?
Yok canım. Elin garibanı. Defne'yi diyor, Defne'yi.
Ay Defne hamile değil dedi ya.
Canım ona bakarsan Yakup Bey'in de aklında başka bir kadın var dedi.
Ay sen saçmalama Allah aşkına, bilemedi ya onu.
Onu diyorum ya işte, bilemedi kadın.
Allah Allah.